Arkadaşlar, tekrardan hepinize merhaba. Şimdi bir önceki derste ne yaptık aslında? Template ile alakalı bir standart bir math, yani aslında matematiksel işlemler yapan bir sınıf yazmaya çalıştık. Şimdi bakın, artık geçmiş örneklere bir geri döneceğiz ve bu geçmiş örneklerde yaptığımız şeyleri aslında template kalıplarına sokmaya çalışacağız. Peki bunu nasıl yapacağız aslında? Bunları nasıl generalize edeceğiz? Aslında şöyle yapacağız. Örneklerin hepsinde türden bağımsız bir yapıda derleyiciye kod yazdırmaya çalışacağız. Aslında biz şu ana kadar bir kere bunun örneğini yapmıştık. Ama siz bunun tam olarak ne olduğunu anlamamıştınız. O yüzden bakın, ben bu örneği size tekrardan yapacağım. Ve bu örneği bir pekiştirmeye çalışacağız. Çünkü bundan sonraki yerlerde aslında ne yapacağız? Biz bir sürü kütüphane yazdık aslında burada. Bu yazdığımız kütüphanelerin hepsinin template formunu çıkarmaya çalışıp gerçek bir forma sokmaya çalışacağız. Örneğin bağlı liste örneği yapmıştık. Bu bağlı listeyi ama hep ya integer ya double için tutmuştuk. Ama artık ne yapacağız bunu? Gideceğiz hem pointerları hem de gerçekten gidip pointerların dışında türleri türden bağımsız hale. Yani aslında derleyiciye biz ne veriyorsak kodun içerisinde onu seçecek hale getirecek şekilde yazmaya çalışacağız. O yüzden bakın, buraya geliyorum. Using namespace std diyorum ve bunu dedikten sonra bakın int main'imi yine ekliyorum. Return 0 diyorum. Şimdi bakın, bir tane class'a ihtiyacımız vardı. Ne class'ı? Class my class diye bir sınıf yazacağız buraya. Sınıfın içerisinde private olarak gideceğiz, bir tane obje tutacağız. Private'ın içerisine int mval diye bir değişkenimiz olacak. Şimdi bakın, bu değişkeni verdikten sonra ben public ile geleceğim. Bunun içerisine bir kere myClass'ın constructor'ını yazacağım. Bu constructor'a gideceğim, diyeceğim ki myClass constructor. Bunu yarattığımda bu ne yapacak? Derleyici aslında gidecek. Bu constructor'ı çağıracak benim için. Ama bakın, bunun içerisine int val diye bir değişken alacağım. Ve bu değişkenin içerisine mval'in içinde val'i buraya koyacağım arkadaşlar. Aynı şekilde bakın, bunu display etmek için void display const olarak bir fonksiyon yazacağım burada ve bunu verdikten sonra bakın buraya geleceğim. Mval'in değerini yazdıracağım ve bunu yazdırdıktan sonra endl'yi de buraya koyacağım. Yine benim ne yapmam gerekiyordu? Bir önceki derste aslında derslerdeki örneklerimde ne yapıyordum? Void set diye bir fonksiyonum vardı burada. Int val ile bildirilmiş. Bunu bildirdikten sonra mval eşittir val'e bu değeri atayacağım. Ve aynı şekilde bakın, benim integer'a geri dönen get const diye bir fonksiyonum vardı. Bu fonksiyonun içerisine bakın return m val değerini buraya vereceğim. Standart olarak yaptığımız şey aslında neydi? Tam olarak buydu arkadaşlar.
Bunu yapıyorduk. Ve aynı şekilde buraya gideyim, bir destructor'ını yazayım şunun. MyClass'ın destructor'ını buraya yazıyorum. Cout myClass destructor diyorum buraya ve endl'imi de koyuyorum. Şimdi ben template'i nerede kullanacağım? Bakın, ben bunların hepsini bir değer içerisinde tutmak istediğimde bakın ben myClass'ı zaten gidip burada yaratabilirim ve myClass'a aslında bir değer atayabilirim burada val'in içindeki değeri kullanarak. Yani ben val'i gerçekten derleyiciden alırım. Yani kullanıcıdan alıp bunu derlenin içine derlerim ve val'in değerlerini burada değerlendirebilirim. <clears throat> O zaman ben ne yapayım burada? Gideyim myClass türünden bir myClass'ı ben burada yarattığımda m1'i sallıyorum 5 ile yaratıp çalıştırabilirim bakın bunu. Bunu çalıştırdığımda bakın myClass'ın constructor'ı ve destructor'ı zaten burada bana değerlerini hepsini dönüyor. Aynı şekilde bakın buraya geliyorum, m1'in display'ini yazdığımda bu değerlerin hepsini ben ne yapabiliyorum? M1'in display'ini yazdığımda 5 değerini burada detaylı bir şekilde alabiliyorum. Ama bakın bu türden bağımsız değil şu anda. Ama bundan ziyade bakın. Öncelikle biz ne yapalım? Gidelim şu smart pointer'ı bir yapmaya çalışalım. Smart pointer neydi? Buraya hangi tür verirseniz aslında o türü tutacak şekilde bir tane sınıf oluşturabiliyordunuz arkadaşlar. O yüzden class diyorum. Smart ptr diyorum buraya. Bunu dedikten sonra bakın geliyorum buraya, bir template'in içerisinde type name ya da class yazabilirsiniz burada. T türünden aslında bir genel bir değişken alıyorum. Bu değişkeni aldıktan sonra bakın private'ın içerisinde benim bir kere neye ihtiyacım var? T'nin bakın yıldız türünden bir np'ye ihtiyacım var. Burada ne yapacağım? Ben tutacağım şeyin aslında adresini bilmem gerekiyor burada bakın. Type name'i ben burada alıyorum ya. Type name t'nin içerisinde. Type name t'nin içerisine aldığımda bakın bir adresle dinamik olarak bunu yaratıp yok edeceğim için bunların adreslerini de burada tutmam gerekiyor. Tutmam gerektiği için de bakın ne yapıyorum? T türünden ve yıldız türünden bir ifade veriyorum. Şimdi bakın biz pointerlar için ayrıca burada bir type name tanımlamıyoruz. Yani pointerların kurallarını bakın burada türü siz verdiğinizde uygulayabiliyorsunuz. O yüzden bakın sizin harici olarak şunu yazmanıza gerek yok. Mesela int yıldız bir pointer. Int yıldızı buraya verdiğinizde bakın bu int yıldızı buraya koyacak. Ama bakın bunun da yıldızını aldığı için bu değeri zaten alabilecek. O da bir tür olduğu için. Ama bakın ben t'nin yanına burada yıldız yazdığımda bu np t yıldız türünden oluyor arkadaşlar. Onun pointer'ı türünden oluyor. O yüzden ayrıca gidip bu type name'in içerisinde bunu bildirmenize gerek yok zaten. İkinci olarak bakın bir smart ptr'nin gidelim constructor'ını yazalım. Ne türünden? T yıldız p türünden olsun ve bunu verdiğimde np'yi ben bununla doldurayım. Ve sonra geleyim buraya cout'un içinde t constructor yazayım. Ve endl diyeyim bakın buraya. Ben bunu bakın t olarak bırakıyorum burada. Neden? Türden bağımsız hale getiriyorum. Ama ben buraya bakın ne yazabilirim? Şu include'un altına include type info diye bir sınıfım vardı benim bakın hatırlarsanız. Şu type info'yu koyabilirim. Ve burada type info'nun içerisine t constructor yazmam ben buraya. Şöyle giderim.
Constructor'ı koyarım buraya. Bunun içerisine type id'nin içinde benim burada türüm neyse nokta yazıp bakın bunun içerisinde nokta yazıp name'i burada geri döndürebilirim. Bu tamamen derleyici açısından doğru mu? Kesinlikle doğru arkadaşlar. Bunun türü neyse aslında biz onu geri döndürüyoruz burada. Aynı şekilde bakın Smart PTR'nin destructor'ını yazıyorum. Destructor'ını yazdığımda bakın burada yine gideyim şunun aynısını alayım. Kopyalayayım buraya. Type ise bu sefer buraya destructor yazacağım arkadaşlar. Ve destructor yazdıktan sonra dinamik nesneleri burada geri verilmediği için delete mp'yi burada çağırmam gerekiyor benim. Neden? Çünkü bakın bu delete mp'nin içerisindeki değeri zaten bakın biz verdiğimizde template class t'nin içerisinde t yıldız smart ptr'nin t'sinin mp'si artık bu oluyor. Dikkat edin bakın. Ve ikincisi dinamik nesneleri bakın ne yapmıyor? Derleyici geri vermiyor. Bu hafızada aslında Stack Overflow'a neden oluyor. O yüzden bakın bizim burada yapmamız gereken şey ne? Bunun destructor'ında kesinlikle bunu delete etmemiz. Bunlar eski derslere karşı aslında hatırlamanız için yaptığım bir örnek oluyor. T'nin referansına geri dönen biz bir operatör yüklemesi yapalım. Burada yıldız operatörünü yükleyelim. Bu yıldız operatörü ne dönecek? Return yıldız mp aslında burada dönecek. Neden? Operatör yıldız aslında burada bakın bizim ifademizin içerisinde aslında ne oluyor? Bu mp'nin içeriğini almak istediğimizde biz neyin içeriğini alalım? Bakın mp'yi biz burada verdik, şimdi bunun içeriğini alabiliyoruz. Aynı mantıkla bakın. <clears throat> T yıldıza geri dönen operatör ok ifadesini ben burada yüklersem eğer ve return mp yazarsam zaten bu pointer'ın içerisindeki ifadeyi burada tamamlamış olacağım arkadaşlar. Şimdi bakın benim şu ana kadar bir hatam var mı? Çalıştırıyorum. Run ettiğimde herhangi bir hatam oluşmuyor bakın arkadaşlar. Bakın biz buna smart pointer diyoruz. Bakın hem içerik hem okla aslında biz buna ulaşabiliyoruz. Destructor'ın içerisinde dinamik objeyi aslında yok edebiliyoruz. Type ID'nin içerisinde bunların hepsini aslında detaylı bir şekilde alabiliyoruz arkadaşlar. O yüzden bakın ben geliyorum buraya. Bunların hepsini tanımladıktan sonra bu MyClass'ta tanımladıktan sonra aslında gidiyorum buraya şöyle bir ifade yapıyorum. Yaratıyorum. Smart ptr'nin MyClass'ı türünden. Bakın dikkat edin, artık ben buraya class yazıyorum. Ben bir class'la bunu initialize edebilirim. Bunun daha örneğini yapmamıştım ama bakın class'la initialize edebiliyorum. Şimdi Smart PTR'nin MyClass'ını yarattığında bir PTR aslında benim için oluşturuyor. O yüzden bakın new içerisinde MyClass'ı ben bir adres değerine atanmış şekilde buraya atayabiliyordum. 999 diyorum bakın. Ve ben bunu çağırdığımda bakın, ben bunu çalıştırdığımda dikkat edin bakın. MyClass Constructor diyor. 7 MyClass Constructor, 7 MyClass Destructor ve MyClass Cons Destructor ifadesini burada çağırıyor arkadaşlar. Şimdi bakın dikkat edin. Şuraya ben geldiğimde T'nin türüne baktığımda bakın burada 7 MyClass değeri aslında nereden geliyor? Şu type ID değerinden geliyor bakın burada. 7 MyClass burada ne?
Şimdi bakın, biz burada MyClass'ın adres değerini atama yaptığımız için, adresini gösterdiğimiz için aslında burada bunların adres değerleri bakın 7 MyClass 7 MyClass türünden gösteriliyor. Çünkü type t'nin içerisinde ben bunu verdiğimde t'nin içerisindeki ifade zaten burada bakın type id'nin içerisindeki t'nin ifadesi MyClass'ı gösterdiği için aslında biz bunu detaylı bir şekilde verebiliyoruz bakın arkadaşlar. Eğer ki bakın ben buraya adres operatörünü koysaydım ikisinde de şunların ve tekrardan çalıştırsaydım. Bakın adres operatörünü koyduğumda expect primary expression before şu token'dan önce senin bunu yapman gerekiyor diyor. O zaman bakın zaten biz burada t'nin içerisinde bakın bu adres operatörünü zaten alamıyoruz. Alamadığımız için bunun türünü zaten doğru bir şekilde veremiyoruz arkadaşlar. O yüzden bakın ben buraya t'yi burada aldığımda bunun yıldız yıldız türünden bir ifadeyi mesela buraya koyduğumda buradaki değerin zaten yine değişeceğini söyleyebiliriz. Ya da bakın şuraya gelip ben mp'yi yazarsam eğer t yıldızın bana ne olduğunu söyleyecek bakın. Bakın t yıldızımız neymiş? Pointer 7m class, pointer 7m class'mış. Ama bakın t'yi buraya verdiğimde myClass'ın kendi türünü döndürdüğü için burada 7 myClass değeriyle aslında bunlar dönmeye devam ediyor arkadaşlar. Ve dinamik olarak bakın biz bir objeyi burada yaratabiliyoruz. <clears throat> Aynı şekilde bakın. Smart ptr'nin içerisinde biz integer yaratabilir miyiz? Int ptr diyorum bakın burada. New int diye bir değer atıyorum ve bunu çalıştırıyorum. Bu derleyici açısından hata mı? Kesinlikle değil arkadaşlar. Bakın burada ne yapıyor? My class constructor, bakın 7 my class constructor, e constructor, e destructor. Bunların hepsi nereden geliyor? Pointer. Yani aslında buradaki smart pointer'lardan geliyor. Eğer ki bakın ben bu ifadeye atama yaptığımda bakın burada ptr'nin içerisinde ok ifadesiyle birlikte eğer ben set'e ulaşırsam set aslında my class'ın seti oluyor. Ama dikkat edin bakın buraya 987 diyorum. Ben bunun atamasını yapabiliyorum bakın burada. Bunu çalıştırabiliyorum. Şunu sileyim. Aynı şekilde bakın ptr'nin display'ini ben burada çağırdığımda zaten overload edildiği için buradaki değerin içerisinde 987 değerini görebiliyorum. Ama ben buradaki aynı ifadeleri niçin de yapabiliyordum? Smart ptr'nin içerisinde bakın bir string, yani bakın şuraya geliyorum. Şunun içerisinde şöyle include diyorum. String kütüphanesini buraya ekliyorum. Şu şekilde. Ve buraya gelip string ifademi yazıyorum. String türünden bir nesne ile p'yi yarattığımda new deyip string'in, ki bu kütüphaneyi görmüştük. Şuraya geliyordum. Mehmet İşcan yazıyordum mesela. İşcan yazıyordum. Bunu verdikten sonra bakın buraya gelip cout'un içerisinde length'ini bulmak istediğimde ben bakın p'nin size'ına Burada erişebiliyordum arkadaşlar. Burada bir hata var mı? Kesinlikle yok bakın. Aynı şekilde bakın burada. Biz bunu verdiğimizde dikkat edin. Constructor'ın içerisindeki türe bakın ne diyor bu sefer? <laughs> Bakın dikkat edin. String'in içerisine ben bunu verdiğimde 987 değerinde yazıyorum ama nst7 bilmem ne bilmem ne constructor. Bakın bunun demek ki pointer türü buymuş bakın. String ict st11 char. Burada standart 11 olduğunu söylüyor. String olduğunu söylüyor ve basic'in içerisinde aslında bunları gösteriyor. Cx ise aslında plus plus olduğunu aslında bize burada anlatıyor. Peki ben burada gidip şunun sadece p'sini yazdırsaydım ve çalıştırsaydım. Bakın burada bunu yapmıyor arkadaşlar. No type name type in bilmem ne bilmem ne bilmem ne bilmem ne bilmem ne bilmem ne ben yapamıyorum diyor burada. Ne diyor aslında burada? Bunun overload'u arkadaşım burada yok diyor. Peki ben bunun içeriğini alıp yaptırmaya çalışsaydım. Bakın içeriğini alıp yaptırmaya çalıştım ve length Mehmet İşcan ifadesini zaten buraya veriyor. Şimdi bakın bu bize ne anlatıyor? Aslında şunu anlatıyor. Bakın ben bir smart ptr yaptığımda buraya double verip de double'ı da aslında doldurabilirim. Ya da başka değişkenleri de burada koyabilirim. Bunların hepsini yapabilirim bakın arkadaşlar. Bu şimdi bizim birinci örneğimizdi. Şimdi bakın ikinciye geliyorum ben. Ben artık iyice bunun içerisindeki şeyleri aslında template'leri arttıracağım. Bakın bu örnekler biraz daha zorlaşacak ilerleyen zamanlarda. Çünkü artık C++'da aslında kolay bir konu anlatmıyoruz arkadaşlar. Burada kesinlikle yanılgıya düşmeyin. Artık kolay bir şey yok burada. Şunu ben bir sileyim şöyle. Hatta şunu da silelim. Şimdi bu smart pointer'ı tamamen kapatıyorum bakın burada. Şimdi bakın ben bu my class'ı, şu class ifadesini burada type name ya da bir ifadeyle yükleyip şunları da türsüz hale getirebilir miyim? Kesinlikle yapabilirim. Gidelim buraya bakın. Template'in içerisinde class diyorum, t diyorum. Böyle bir ifade atayım ben buraya. Hatta buna u diyelim hadi. Karışıklık olmasın. Bunu ben u yapabilirim. Bakın. Aynı şekilde şunu u yapabilirim. Aynı şekilde bakın burada nval yine doğru değeri döndürür. Buraya gelip u yapabilirim. Buraya gelip u yapabilirim. Ben bunu dediğimde aslında bu class doğru çalışır mı? Kesinlikle çalışır. Neden biliyor musunuz? Çünkü şundan dolayı aslında. Bakın ben buraya geldiğimde bu my class'ı yaratmak istediğimde bakın. My class türünden bir ifadeyi buraya koyduğumda sallıyorum double ifadesi türünden bir m1 yaratayım ben burada. Default constructor olmadığı için 5.1 olarak bu değeri vereyim ben. Bunu verdikten sonra m1'in display'ini ben çağırdığımda bakın buradaki ifadeyi ben çalıştırabilir miyim? Kesinlikle çalıştırabilirim. M1'de bakın burada herhangi bir sorun olmaz. Aynı şekilde bakın o zaman biz bunu vermek istersek, bakın bu ifadeyi yapmak istersek bu bizim birinci örneğimiz burada. Şöyle geliyorum. Yorum satırını alıyorum. Şunları Aynı şekilde bakın. Peki ben bunu smart pointer'a koymak istersem bunun içerisine my class türünden bu sefer ne yazacağım? Double yazacağım arkadaşlar. Şu şekilde bir ifade oluşturmam gerekiyor. Benim burada iç içe aslında iki tane ifadeyi oluşturmam gerekiyor. Ve ben buna bir ptr atıyorum. Ptr'yi atarken bakın burada ne yapacağım? New diyeceğim buraya. My class'ın bakın ben buraya constructor'ını bu şekilde yazıp 99.9 yazabilir miyim artık? Bunu yapabilir miyim? Bakın çalıştırıyorum burada. Yapamıyorum. Neden diyor biliyor musunuz? Çünkü my class diyor ki burada bak. My class'ın double'ının my class double val değerini ben burada çağırıyorum diyor. Ama bakın type specifier'ını sen burada düzgün bir şekilde veremiyorsun diyor. Şimdi bakın şu my class'ın içerisine baktığımda ben my class uval bir de my val değerini aslında burada bizim vermemiz gerekiyor detaylı bir şekilde. New olarak bunu yarattığımızda. O zaman bu herif bizden acaba şöyle bir şey mi bekliyor? Double yazıp bunu mu vermemizi bekliyor? Bakın bunu belki bekliyormuş adam aslında burada. Neden söylüyorum bunu? Bakın şimdi biz bu my class'ı da aslında türsüzleştirdik burada. Bakın şu u'yu verdiğimde ben bakın bunun içerisine artık PTR türünden aslında bir değer de tutabiliyorum. O yüzden bakın ben buraya PTR'yi okla gidip display'ini aldım da bakın ben burada ve ben bunu çalıştırdığımda bu myClass'ın içerisinde 99.9'u zaten bana verebiliyor artık. Çünkü bu PTR onu gösteren adres değerinin aslında adresi oluyor. Ama bakın myClass'ı ben buraya verdiğimde bakın eğer default olarak bir değer almasını istiyorsam ben burada zaten mesela gelip buraya double yazabiliyorum. Ve bakın şunu sildiğimde de double olarak bunu başlatabiliyor bakın benim için o zaman. Tekrardan çalıştırıyorum, bakın bu şekilde bir değer alabiliyorum. Şimdi bakın bunları ben neden gösterdim şundan. Bakın C++'ın kütüphanelerin içerisi bunlarla doludur. Adamlar generic olarak neyi değiştirebilirse, neyi update edebilirse hepsini yazmışlar arkadaşlar. Bunların hepsini tek tek vermişler. Ama bu formda verirler bakın. Çünkü ben bu Smart PTR'yi bile ben burada özelleştirmek istedim de bakın dikkat edin. Class'ı ben buraya yazdım. Class'ın içerisinde bakın bu değerleri verdiğimde bunların hepsi generic bir hale geliyor. O zaman burası da gelir. Bakın ben bunu yaptığımda zaten o kadar genel bir sınıfa doğru gidiyorum ki burada. İşte bu değerlerin hepsini benim anlamlandırıp vermem gerekiyor. O yüzden bakın biz burada neye dikkat edeceğiz? Eğer ki bir sınıfı yazmışsak bir tane tür için biz onu bakın generalize edebiliriz bu şekilde. O yüzden hiçbir zaman için kodu yazarken bakın bu kodlama tekniğidir. Hiçbir zaman için gidip bunları generic halde yazmaya çalışmayın. Bir tane örneğini yapın. Yaptıktan sonra onları generalize etmeye çalışın. Eksiklerinizi zaten göreceksiniz. Çünkü bakın bu class path'lerin içerisinde biz overloading mekanizmasını bile zaten buraya aktif bir şekilde koyabiliyoruz.
Bunları koyduğumuzda bakın zaten vektör sınıfı gibi, string sınıfı gibi ya da atıyorum diğer algoritmin içerisindeki fonksiyonlar gibi aslında pek çok fonksiyonu otomatik olarak oluşturabiliyoruz arkadaşlar. Bundan sonraki örneklerimizde biz hep ne yapacağız? Bütün yazdığımız sınıf örneklerinin içerisindeki örnekleri hep gideceğiz, parametrize edeceğiz. Yani parametrik hale getirmeye çalışacağız. Bunları yaptıkça aslında mesela bakın türeyen sınıflarda, virtual sınıflarda biz bunları kullanabiliyor muyuz, kullanamıyor muyuz? Runtime'la nasıl bir ilişkiye giriyor? Bunların hepsini detaylı bir şekilde işleyeceğiz arkadaşlar. Çünkü bizim işleyeceğimiz C++'da son konu bu. Ve bu konu emin olun kütüphanelerin yazılması için zaten elzem olan konulardan biri arkadaşlar.